Kaydıraklardan kaydım, balon parkta oynadım, sihirbaz gösterilerini izledim. Oradaki taşlardan boyadım, kendime bileklikler yaptım. Yani mükemmeldi. Bunun için teşekkürler. Tüm çocuklara yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Çok eğleniyoruz. Çok güzel bir vakit geçiriyoruz. Gösteriye çıktık, arkadaşlarla oyun oynadık. Burada çok mutlu olduk, eğlendik, kaydıraktan kaydık. Çok güzel oldu.
Hep beraber burada oynuyoruz, eğleniyoruz, gösteriler yapıyoruz. Çok mutluyuz. Bu etkinliği düzenlediği için Çevre Şehircilik Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz.
Sınıfımın çocuklarıyla e, buraya geldik. Bu etkinlik kapsamında çok eğlendiler. Kafalarını dağıttılar. Pamuk şekerleriyle birlikte güzel vakit geçirdiler. Bu konuda bakanlığımıza teşekkür ederim.
Dans ettik, sonra arkadaki gördüğünüz e, etkinliklerden yaptık. Benim için çok güzel bir aktivite. Keşke hep böyle olsa. Çevre Bakanımıza çok çok teşekkürlerimi sunmak isterim.
Buraya geldik, oyunlar oynadık. E, bireysel etkinlikler yaptık, danslar ettik. Şişme e, kaydıraklara bindik. En çok eğlendiğim etkinlik de e, şişme kaydırak oldu. Buradan bakan amcamıza çok çok sevgilerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum.
Çocuklar çok mutlu oluyor. Onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz tabii ki. Memnunuz yani. Vesile olanlar, yapanlar Allah razı olsun. Mutluyuz. Teşekkürler sizlere.